Bir daha deneyelim. Heh, şimdi oldu. Uyku, gurur. Şimdi hayatın en zor seçimi uyku veya gurur diyor. Şimdi tamam, gururumuz çok önemli. Benim için gurur çok önemlidir. Ama uyku uyumazsan hayatına devam edemezsin. Doğru muyuz? Yani uyku uyumazsan hayatına devam edemeyeceğin için ben de gurur demek isterdim. Ama uyku tabii ki de burada daha önemli. Yapacak bir şey yok. Ben uyku diyorum. Size kaç saniye vermek lazım ki burada? Bence çatır çatır ilerleyelim hep beraber ya. Beklemeden fazla. Çoğunluk zaten uyku dedi. Uyku diyelim gidelim. Bakalım hayatımızın en zor seçiminde kim birinci olacak? Annen su. Abi annem. Susuz bir şekilde devam ederiz herhalde. Değil mi yani? Ayran mayran o tarz içeceklerle herhalde elde ederiz. Yemeklerden memeklerden. Ne diyorsunuz? Suyu bir şekilde elde ederiz ya. Ya susuz bir insan ölür la. Ama bence içeceklerden falan alınarak hallolabilir diye düşünüyorum. O yüzden annem diyorum. Mantıksızmış bu arada bu karşılaştırma. Saçma. Birinde ölüyorsun. Kardeşin yemek. Abi yemeksiz ölürsün. Su hiç olmayacak. İçecek falan da. Normal su diyor oğlum. Maden suyu içerim. Şimdi burada ne yapacaksın? Yemek yemezsen ölürsün ki. Vallahi arkadaşlar anlamadım ne diyeceğimi. Yemek yemezsen ölürsün baba. Burada artık şunu düşüneceksin. Kendi hayatını mı düşünüyorsun, kardeşinin hayatını mı düşünüyorsun? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Böyle bir durumda hiçbir şekilde kardeşlerimi, yani kardeşlerimin hayatına şey yapamam. Kardeşlerim herhalde yani. Ne bileyim oğlum. Öleyim amına koyayım. Siz burayı seçtiniz de ben bunu seçiyorum. Ne yapayım oğlum? Kardeşini mi öldüreceksin lan? Dinin, sağlığın. Ben sağlığın diyorum. <laughs> Sağlığım diyorum yani baba. Sağlık olmadan yaşamıyorsun ki. Dinin de bir mantık almıyor senin için. Çok kilit şeylermiş oğlum bunlar ne? <laughs> Sakat soru. Biri ya Allah yazdı. <laughs> Ya Allah! <laughs> Sağlığın derim ben ya. Dur bakayım. Türkiye hayat arkadaşın. Bak, vatanın olmadan hayat arkadaşın olsa ne yazar? Türkiye. Bunu hiç açmıyoruz bile. Devam. Ne yapacağız? Suriye'de mi yaşayacağız amına koyayım? İşin internet. Ben buna bir şey diyemem. İkisi de benim işim. İkisi de benim işim.
Siz seçin burayı, ben karışmıyorum. İkisi de benim işim oğlum. İşim de internet, internette işim. Biraz bekliyorum cevaplarınız gelsin diye. Oo, herkes internet seçti ha. E ne yapacaksınız? Aç mı kalacaksınız? Sikeyim internet oğlum. Ciddi ciddi internet mi seçiyorsunuz? Chat. Kardeş yapmayın. İnternetten öğrenciyim amanam ne işi? Oğlum yarın bir gün illaki çalışmayacak mısın? İnternet seçtiniz tamam. Yaşasın TikTok. Değişik. Seks mi para mı? <laughs> Para. Para yani baba, ne yapacağım bunu? Oğlum chat o kadar hızlı yazıyorsunuz ki kasıyor. Para babacım burada şimdi para olmadan zaten ben size bir şey %99'a doğru gideriz. %90'ları göreceğimize inanıyorum. 5 saniye daha bekliyorum. Para ya. Seks diyen adam değil. Seks diyen bu arada sapıktır yani. Burada. Hayatta kalman için en önemli şeylerden biri şu an. Para varsa seks de var. Yok öyle bir şey. Yok. Öyle bir şansın yok. İkisinden biri. Ölene kadar duvara bakacaksın. Bastım. Atatürk olmasa zaten babam da olmazdı. Atatürk olmasa vatanımız da olmazdı. O yüzden burada Atatürk demek tabii ki de mantıklı. Baba görüyorsan <laughs> hakkını helal et. Ülkemiz olmazdı oğlum. <laughs> Tamam. Atatürk diyelim. Sağlığın internet. Bitti lan hemen. Sağlığın internet. Ne seçeceksiniz çok merak ediyorum. Ben sağlığım diyeceğim. Ben sağlığım derim. Burada internet derseniz bu arada harbiden kafayı yemişsiniz derim size. Bayağı bir kişi bir yazıyor şu an. Heh, bir zahmet yani. Bir diyorum. Bas. Atatürk mü para mı? Yani bence belli zaten yine burada. Atatürk kazanacak ki oğlum ya. Para seçenleri banlayın hemen. <laughs> Geçelim burayı da. Hiç beklemeye gerek yok bence. Uyku annen. Baba saçma değil mi ama ya? Uyku olmazsa ölüyorsun oğlum.
Ölmek mi? Annen mi? Ya ben mi öleyim, annem mi öleyim bu? Ben öleyim ama annem yaşasın ya. Ne diyeceğiz ki yani zaten? Başka ne diyebilirsin ki ya? Değişikmiş şıklar ya. Türkiye mi kardeşim mi? Ya burada baba burada bunu şey olarak algılamayın. Ha işte şu falan değil yani. Abi ülken olmadıktan sonra bir mantığı yok ya. Ülken senin için en önemli şey. Anladın mı? O yüzden burada ülken demek zorundasın. Atatürk mü Türkiye mi diyecek? Atatürk olsa Türkiye derdi oğlum. Atatürk olsa Türkiye derdi. Ben mi yanlışım? Burada size bırakıyorum yani. İkisi de aynı yola çıkıyor aslında zaten. Değişikmiş ya test. Hoş geldiniz arkadaşlar. Atatürk olmazsa Türkiye olmaz. Öyle zaten. Ama Atatürk de olsa Türkiye der çünkü atam zaten ülke için kendini harcamadı mı o kadar? Türkiye için. Annen mi sağlığın mı? Yani ben de annem derim herhalde abi. Annemi niye şey yapayım ki ya? Annem diyeceğim. Annem mi Türkiye mi? Türkiye. Bu testin cevabı belli ki. Bence bu tarz testlerde milli veya dini değerler katılmamalı abi. Ben mi yanlışım? Aşırı kasıyor. Şu an çok mu kasıyor chat? Bir dakika, bir yandan bir daha açayım chat'i. Ana! Allah Allah! Sekse bak, şampiyonluk oranı seks almış lan bir de. Allah Allah. Yemek memek yapak ya. Yemek var mı? Popular.
En iyi Türk tatlısı. En iyi Türk yemekleri falan yok mu? En iyi yemekler. Aa, gel. Yemek yapak sonra videolara geçeriz. Bakarız. Ara ara yaparız bunu yayında. Hadi. Düzgün yemek seçiyoruz kardeşim. 64 full. Ayvalık tostun beytin. Ben ayvalık tostunu seçerim. Beytinin çeşidini buluruz. Ben ayvalık tostçuyum baba. Burada bu arada kendi fikirlerimi söylerim. Şimdiden söylüyorum. Oo, nasıl kastı lan? Beyti seçen de olabilir. Ben kendi fikirlerimi söylerim. Ben ayvalık tostunu seçerim. Beytinin çeşidini buluruz. 2000 oy olunca hep geçeyim bence. Öyle yapalım. Ha, hep 2000 oy olunca geçelim. Ama buraya ayvalık tostu aldı. Chat çoğunluk ne derse o. Benim dediğimin bir önemi yok. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Patates püresi mi kalamar mı? Yani patates püresi hayatımdan çıksa üzülmem. Kalamar da çıksa hayatımdan üzülmem. Ama herhalde ben kalamarı seçerim ya. Patates püresi benim hayatımda çok önemli bir yeri yok yani. Kalamarın da çok önemli bir yeri yok ama patatesi de çok türevini bulursun. En azından kalamarı da yersin yani. Chat ne derse o. 2000 oy olunca geçiyorum. Geçtim. Çoğunluk patates püresi dedi. Hamburger mi fırında makarna mı? Gözüm kapalı hamburger derim. Gözüm kapalı. Bence burada chat de gözü kapalı hamburger diyecek. 2000 oy olunca geçiyoruz. Chat'e bak, alev atıyor chat şu an ya. Yardırıyorum, bunu beklemeye gerek yok şu an. Ton balıklı salata mı köfte mi? Ben köfte derim ya. Salata bana göre hiç değil baba. Salatayı sevmiyorum ben direkt. Salata ne oğlum? Salata ne ya? Ha, yanında böyle aparatif olarak yenir ama salata benim için bir ana yemek olamaz yani. Anladın mı? Salata verenler... Bak kızlar bile salata vermiyor bak. Genelde kızlar çok sever ya salata yemeği. Kızlar bile vermedi. Tek köfte. Köfteye verdim geçti. Kokoreç mi somon mu? Kokoreç diyorum ben. Kokoreç baba. Somon bana çok şey geliyor. Sevmiyorum. Ben çok balık yemeyi sevmem. Harbiden sevmem. Kokoreçin de aşığıyım. Kokoreçi çok severim. Harbiden çok severim. Bak somonu da çok seven var. Somonu da bayağı beğenen insan var ama ben kokoreç yerim ya. Ama bu arada bayağı bir somona veren de oldu ha. Kokoreç diyorum Johnny. Yardırıyorum kokoreçi. Çok kasıyor. Slow arttırsak zaten 20 saniye slow var ya. Şu an anlık yazıyor insanlar. Kokoreç. Ben sarmacıyım. Ben sarmacıyım. Özellikle rahmetli babaannemin sarmasıysa her yemeğin üstünden atlar benim için. Ben direkt sarmacıyım ya. Başka bir şeye hiçbir şekilde oy vermem. Çocukken en sevdiğim yemekti. Hala en sevdiğim yemek ama babaannem vefat ettiği için o sarmanın tadı bana gelmiyor. Gelmiyor. Sarma dediğin abi incecik olacak. Mükemmel onu ısırdın mı var ya. Dışı sert gibi olacak ama ısırdığın zaman yumuşacık. Uf. Sarmayı çok severim. Etlisi de çok güzel olur.
Nohutlu tavuk pilav, antrikot. Yani no, ikisi de çok iyi yemek bak. İkisi de mükemmel ama ikisini de severim. Ama bana deseler ki hangisini sürekli yersin? Yani bakın süreklilik olarak bahsediyorum. Hangisini sürekli yersin deseler nohutlu tavuk pilavını seçerim. Abi et sürekli kayış gibi yenmez antrikot bak çok güzel. Eyvallah. Ama nohutlu tavuk pilavını daha çok yerim diye düşünüyorum şu anki bakış açımla. Herhalde daha fazla bunu yerim ya. Fazla yemekten bahsediyorum ama tek sefer yiyecek olsam antrikot yerim. Bunun yanına turşuyu da bir gömebiliyorsan akar gider. Bira tabağı yani. Bunu bira tabağı demeye gerek yok. Karışık ızgara tabağı işte ya. <laughs> Karışık ızgaralar. Ne ızgarası ya? Yağda mağda yapılmış şeyler işte ya. Ben dolma yemem ya. Oha, dolma seçiyor millet. Dolma seviyoruz mu o kadar ya? Ben bira tabağını seçerim ya. Bira sepeti. Ana! Millet dolma seçti la. O, seviyorsunuz mu o kadar? En nefret ettiğim şeydir. Bunun dışını ayırırım. Tamam mı? <laughs> Çocukluğumdan beri dışını ayırırım. Şu üstteki domatesi de hiç sevmem. Açarım abi bunu. Ondan sonra çatır çatır içini yer bırakırım. Hiç o dışını yemem. Yönlendirme yapmıyorum ama ben kendi fikrimi söylüyorum. Dolma. Mantı mı çıtır tavuk? Mantı. Gözüm kapalı mantı derim baba. Mantıyı severim. Direkt mantı derim. Çıtır tavuk da güzel olur ama ikisi arasında mantıyı seçerim ben. Chat burada bence yine kafa kafaya gelir gibi geliyor bana. Allah Allah. Mantı aldı. Harbiden aldı mantı. Bak farkı da koydu. Yapıştırdı farkı. Seç. Levrek lokum lahmacun. Tartışmaya gerek var mı? Tartışmaya gerek var mı bunu? Tartışmaya gerek bile yok. <laughs> Şu 100 kişiyi çok merak ediyorum ya. Gözümde böyle fularını takmış, yuvarlak gözlük. Anladın mı? Restorana takım elbiseyle veya böyle janti giden. Bu adam eşofman giymiyordur yani, anladın mı? %91 ne oğlum? <laughs> Lahmacun mu? Tek atar lahmacun. Pide mi nugget mı? Tartışmaya gerek var mı? Tartışmaya gerek var mı? Tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok ha. Helal olsun chat. Kıcip ya yok kıcip. Ben kıcip değilim. Ben sözleşmeli yayıncıyım. Kıcipim yok benim. Yardırıyorum. Haydi bakalım. Hamsi tava mı tavuk beyti mi? Tavuk beyti ne la? Tavuk beyti yerim ama ya. Tavuk döner gibi akar ya. Hiç yemedim tavuk beyti. Güzel olur ya gerçi, kötü de olmaz ya. Hamsi tava ben yemem. Güzel gider de ben yine tavuk beyti tercih ederim. Chat ne diyor? 50-50 oldu. Bak ben söyledikten sonra fikrini değiştirdi birkaç kişi ha. Burada biraz bekleyeceğim.
Geçiyorum. Aldı tavuk beyti. Saç kavurma, fırında tavuk. Ben saç kavurma derim baba. Abi en son sen söyle. En son ben mi söyleyeyim? Ama niye? Bana göre niye fikrinizi değiştiriyorsunuz ki oğlum? Neyi sevdiğinizi, neyi seviyorsanız ona oy verin ya. Ben saç kavurmayı veririm. Fırında tavuğu da severim. Ama saç kavurmayı seçerim babacım. Çoğunlukla öyle diyor. Hiçbiri. Nasıl hiçbiri? Bunun yağına banacan altına şöyle ekmeği banacan o kuyruk yağlarıyla. Abi taco. <laughs> Pilav. Bakliyat tüketelim arkadaşlar. Pilav. Pilav candır. Ben pilavcıyım. Taco mako boş iş. Geç baba. Pilav saplar. Şöyle güzel bir anne pilavı olacak, tereyağlı. Şehriyeli. Üf. Taco bana yaramaz. Ben direkt pilav seçerim. Geçtim burayı da. Tamam sen karışma. Tamam bu sefer söylemiyorum. Yani bunu da yani benim söylememe bile gerek yok. Bak karışmıyorum. Karışmıyorum. Hiç bak ağzım bile açmayacağım. Ben hiçbir şey demiyorum. Tabii ki de sucuk ekmek baba. Sucuk ekmeğin kaybetme şansı var mı böyle bir şeyde ya? Bir de o sucuklar böyle kalın kalın olacak. Çok böyle kurumamış olacak. Üf, ketçap mayonezi bir dayayacaksın. Biber mesela yer misiniz bunun içinde? Biber yer misiniz? Biber ne oğlum? Abi sushi kanka. <laughs> Vallahi burada bana karşı çıkabilirsiniz. Ama ben kendi fikrimi söylüyorum harbiden. Kumrunun aşığıyım. Çocukluğum kumruyla geçti. Kumru. Ama kumru yerim ya, kumru kumru. Ben de kumru yerim. Doğru doğru. Ben de kumru yerim. Ama şurada anlaşmamız lazım. Kedi kumrusu yemem. Bak. Çocukluğum kedi kumrusuyla geçti. 3 liraya yiyordum. <laughs> Zaten YouTube'da görmüşsünüzdür. Onu hep açıyordum eskiden. Eski yayınları izleyenler bilir. Kumruyu çok severim. Tamam mı? Kumruya aşığım ama ya gerçi bir şey diyeyim mi? Kedi kumrusunun da tadı o şey. Kedi kumrusu derler ya. O kalitesiz martı etinden yapılan falan kumru. Asıl o güzel oluyor ya. O da güzel oluyor. Yerim yerim. Doğru diyorsun. Yenir. Lazanya kümpür. Kümpür mü lazanya mı? Vallahi ben burada lazanya derim ya. Ben lazanya derim. Kumpir diyen çok olur. Ben lazanyayı çok seviyorum ya. Lazanya bana göre saplar kumpire. Kumpir özellikle o salmonella mıydı lan? Salmonella. Salmonella'dan dolayı ben kumpirden soğudum artık amına koyayım.
Kumpir kazandı. Afiyet bal şeker olsun. Ben lazanyayı seçerdim. Ya bu ne lan? <laughs> Tofaş'la Ferrari'nin karşılaşması gibi. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Bunu %1 falan alması lazım ya. Arkadaşlar burada çupra diyenler ciddi mi? Çupra denir mi burada ya? İskender babacım ya. Bol tereyağlı olacak böyle üzerine. Yapıştır. Oo. Oo, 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 oo. Çocukluğumdan beri hayalim. Hala gerçekleştirmedim. Niye zorbaladın ki abi? Zorbalama değil. Gerçekleri konuşuyoruz. Çocukluğumdan beri hayalim. Şu an siz yazamıyorsunuz timeout olduğu için. Herkes oy verdiği için. Ama herkesin içinde de bunun olduğuna eminim. Sınırsız bir içli köfte olacak sıcak. Tamam bak, sınırsız. Sadece o içli köfteden yiyeceksin. Restoranda pahalı oluyor. Ondan böyle 5-6 tane yemek istemiyor insan. Ama sınırsız bir içli köfte olduğunu düşün. Sıcacık çıtır çıtır. İçinde de böyle aynı böyle kızartma olacak, cevizli mevizli. Üf. Parçalarım. İyi yapılmış olacak. Aynen dışı incecik olacak, incecik. Ağzımı bile açmayacağım. Ağzımı bile açmayacağım. Mesela Elon Dark 1 yazıyor. Senin o nickle patlıcan kızartması yeme ihtimali yok. Kalıbımı basarım. Elon Dark nickli bir adam patlıcan kızartmasını sevmez abi köfte ekmeğin arasına. Şu an yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun sen ya. Yalancı herif. Nickine yakışmıyor oğlum. Elon Dark. Ne geliyor? Nohut arkadaşlar. Nohut, nohut. Bak hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakliyat hayatın temelidir. <laughs> Arkadaşlar. Bakliyat hayatın temelidir. Hata yapıyorsunuz şu an. Çiğ köfte. Çiğ köfte tamam. Gerçi bu da bakliyat var ya. Bunda da bakliyat var ya. Doğru doğru. Bunda da. Köftelik kardeş. Doğru. Burada da bakliyat var. Curry. Patlıcan dolması. Curry ne amına koyayım. <laughs> Stephen Curry mi kardeş? Curry soslu tavuğu falan yemem ben. Ben patlıcan dolması seçiyorum kardeşim. Ben kendi fikrimi söyledim. Siz ne seçiyorsanız seçin. İsmi beni itti. Zaten çok da sevmem bu arada köri soslu tavuğu. Herhalde bu dediği o değil mi? Köri soslu tavuk.
Sarmaz ya. Patlıcan dolması diyeceğim ben. Diyemiyoruz mu? Herkes tavuğu seçti. Tamam. Tavuğu seçti. Harbiden tavuğu seçtiniz. Tamam, kazandı. İkisini de çarşaflı. Herhalde güzel yani. Çarşaflı yerim. Görüntüden zaten direkt beni götürüyor. Ben kabak dolması falan yemem ya. Annemin evde sunduğu menüler gibi ya. Kabak dolması ne oğlum ya? Burada hep küçükken onu yapıyordum. Zorla annem getirdiği zaman kabak dolmasını. Tamam mı? Açardım onu kaşıkla. <laughs> İçindeki şey iç harcını yerdim, salardım abi. Yalandan da annem kızmasın diye bir iki tane ısırırdım ondan.